Yıllar geçtikçe eski çizgi romanların değeri daha da çok arttı. Arttıkça çok ciddi paralara satılmaya başlandı. Lakin bu çizgi romanlar satılıyordu satılmasına ama çizgi romanların derecelendirmesi konusunda herhangi bir resmi bir makam yoktu bu çizgi romanlara derecelendirme verebilecek. Ve bu yüzdendir ki bazı zamanlar insanlar bu çizgi romanları fahiş fiyatlara aldığında akıllarına bazı sorular gelmeye başlamıştı. Acaba gerçekten verdikleri paranın bu çizgi romana değip değmediğini sorgulamaya başladılar. İşte o noktada arkadaşlar 2000 yılında Comics Grading Company yani çizgi roman derecelendirme şirketi iş hayatına başladı. Efendim bendeniz Yavuz, Amerika'daki koleksiyoncu Yavuz. Bugün sizlerle çizgi roman derecelendirme şirketini masaya yatırıyoruz. Haydi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, çizgi roman derecelendirme şirketi. Konumuza geçmeden önce hemen şunu da belirteyim. Bu videonun fikir babası olan Uygar arkadaşımıza, kardeşimize buradan selamlarımı iletiyorum diyorum ve konumuza geçiyorum arkadaşlar. Bu firma ilk olarak ne zaman kurulmuş? Bu firma arkadaşlar ilk olarak 2000'li yılların başında kuruluyor. Bu firmanın kurulmasının sebebi ne? Önce size bundan bahsedeceğim biraz. Şimdi biraz önce size belirttim. Bu çizgi romanlar arkadaşlar, daha doğrusu eski çizgi romanlar zaman geçtikçe daha da fazla değerleniyor. Değerlendikçe de çok ciddi fiyatlara satılmaya başlanılıyor. Ve hakikaten öyle fiyatlara satılıyor ki bu çizgi romanları satın alan bazı kişiler tabii ki aynı zamanda tereddüte de düşüyorlar bu çizgi romanları aldıktan sonra. Çünkü neden? Şimdi bu çizgi romanı bu kadar para veriyorlar ama bu çizgi romanın işte kalitesi konusunda herhangi bir resmi bir derecelendirme kuruluşu yok. Anlıyor musunuz? Ve o yüzden de tabii ki adam buna mesela atıyorum 500 bin dolar vermiş ama iyi güzel de arkadaş. Yani böyle bir sayı, bir çizgi roman sayısına 500 bin dolar veriyorsunuz. Fakat bunun kalitesi konusunda resmi olarak işte şudur diyebilecek bir kurum yok. Ve 2000'li yılların başında da bir çizgi roman expert grubu bu potansiyeli görerekten böyle bir firma kuruyor arkadaşlar. Ve bu firmada ne yapıyorlar? İşte bu çizgi roman sayılarını resmi makamlarca bir nevi noter işlevi gibi nasıl diyeyim size derecelendiriyorlar bu çizgi romanları. Ve bu çizgi romanları derecelendirirken de ne yapıyorlar? İki böyle bir plastik parçasının arasında bu çizgi roman sayısını mühürleyip üstüne de işte böyle ya sarı ya mavi şekilde Bir kağıt parçasıyla beraber bu çizgi romanın rakamsal kalite derecesini koyuyorlar. Onun yanı sıra yine onun yanında çizgi romanın yine kalitesi konusunda bir takım ufak notlar düşüyorlar. Eminim ki zaten bu çerçevelenmiş plastik içerisindeki çizgi roman sayılarını orada burada YouTube'da sağda solda görmüşsünüzdür. Belki de Türkiye'de bile bu tarz böyle derecelendirilmiş çizgi roman alan kişiler de vardır eminim ki. Veya çizgi roman dükkanlarında satılıyordur. Şimdi dediğim gibi bu firma bu amaçla kuruluyor ve bu firmayı kuranlar bu işin gerçekten eğitimini almış insanlar değiller. Ama çizgi roman konusunda gerçekten expert olan kişiler. Yani çizgi romanı derecelendirirken çok ciddi anlamda incelemeye alıyorlar bu çizgi romanların sayfalarını, renklerini, kapağını, osunu busunu, hatta ve hatta sırt kısmındaki zımba teline bile dikkatlice bakıyorlar. Ve senin benim göremeyeceğimiz türden gerçekten ciddi anlamda bir inceleme yapıyorlar bu çizgi romanları derecelendirirken. Ve tabii ki de bunu yapmalarının amacı dediğim gibi bu milyon dolarlara satılan çizgi roman sayılarının gerçekten bu parayı hak edip etmeyeceğini böylelikle resmi bir şekilde nasıl diyeyim noterliyorlar, yani derecelendiriyorlar bunu. Ve tabii ki de bunu satan veya alan kişilerde de bu dolayısıyla o çizgi romana karşı bir güven oluşturuyor satıcıda da alıcıda da. Şimdi bunun yanı sıra isterseniz gelin size bazı notlar aldım. Bu çizgi roman derecelendirme şirketinin label'larından yani etiketlerinden bahsedeyim. Görmüşsünüzdür. Bunların bazıları dediğim gibi mavi, bazıları sarı, bazıları yeşil şekilde, hatta bazıları mor olarak böyle orada burada karşımıza çıkıyor. Ve tabii ki bu etiketlerin hepsinin bütün renklerin farklı bir anlamı var. İsterseniz gelin önce mavi etiketle başlayalım. Bildiğimiz klasik mavi etiket qualified, yani onanmış, yani kabul edilmiş, kalitesi nasıl diyeyim size tescillenmiş manasına geliyor. Ve dediğim gibi bunun üzerine böyle işte o plastiğin içerisine mühürlenen çizgi romanı üzerine bir mavi kağıt parçasının üzerinde dediğim gibi rakamsal 10 ila 1 arasında derecelendirilmesi yapılıyor. İşte böyle 9,5, 7,5 falan diye yazar. Onun yanında dediğim gibi çizgi romanın kalitesine göre işte bir takım böyle ufak notlar düşülür. İşte iyi korunmuş, sayfaları güzel, renkleri güzel falan diye vesaire böyle gider. Ve onun dışında arkadaşlar diğer etiketimiz purple, yani mor. Mor ne anlama geliyor? Restored, yani restorasyona uğramış çizgi romanları mor etiketi altında derecelendiriyor bu firma. Yani dediğim gibi bunlar işte görüyor musunuz? Yani sürekli olarak işte bunlar zamanında mesela 2000'li yıllardan önce hiç bunlar yapılmıyordu. Tabii insanlar da bilmiyordu. Bu çizgi romanlar restore mi edildi yoksa orijinali mi aslı mı değil mi bilmiyordu kimse. Bu şekilde dediğim gibi bunlar böylece tescilleniyorlar. Ve ona göre de tabii ki bu çizgi romanların değerleri ya artıyor ya da düşüyor.
Ve onun yanı sıra sarı etiketimiz var arkadaşlar. Sarı etiketimiz signature. Yani bu firma bir de şöyle bir şey yapmış. Bir takım yazarlarla, bir takım çizerlerle anlaşmışlar. Mesela bilirkişi önünde, daha doğrusu onlar bir nevi noterlik yapıyorlar yine orada şahit olarak. Mesela atıyorum Jim Lee'nin mesela bir sayısını derecelendirmek istiyorsunuz bu firma aracılığıyla. Fakat aynı zamanda bu çizgi romanın Jim Lee tarafından da imzalanmasını istiyorsunuz. Bunun için tabii bir ek ücret var. Bu ücreti veriyorsunuz. Bunlar Jim Lee'ye gidiyorlar ve bir nevi şahit olarak yanlarında birisini daha götürüp Jim Lee'ye bunu imzalatıyorlar ve o şekilde derecelendirip mühürleyip size veriyorlar. Bir de böyle bir etiketleri var. Buna da yellow yani sarı etiket diyorlar. Sarı etiketin yanı sıra bir de blue silver yani mavi gümüş conserved adı altında bir etiketleri var. Mavi gümüş conserved etiketi de arkadaşlar korunmuş manasına geliyor. Yani iyi korunmuş, muhafaza edilmiş çizgi romanında bu etiket adı altında derecelendiriyorlar. Şimdi bunun yanı sıra arkadaşlar bunlar bu çizgi romanları restorasyon da yapıyorlar bazen. Bu restorasyon işleminde yaparlarken bunlara birisi sormuş internet sayfasında, oradaki sorudan onların cevaplarına göre söylüyorum. Mesela şey demişler, press yani sıkıştırma yöntemiyle veya kuru temizleme yöntemiyle çizgi romanı restorasyon yapmadıklarını belirtmişler. Sadece çizgi romanla ilgili restorasyon olarak ne yapıyorlar? Bu hepimizin kabusu, hani biliyorsunuz çizgi romanları aldığınız zaman bir yerden postayla falan geldiği zaman özellikle köşeleri hep illa yamuk yumuk olur veya işte böyle kulakları hafif kırık olur böyle kenar sayfaların ya. Sadece ve sadece onların restorasyonunu yapıyorlarmış arkadaşlar. Onun dışında çizgi romana herhangi bir şekilde dokunmuyorlar restorasyon anlamında. Ve bunları dediğim gibi derecelendirirken çizgi romanların hangi hususlara bakıyorlar? Tabii ki sayfaların rengine bakıyorlar arkadaşlar. Yani canlı mı değil mi, soluk mu değil mi? Bunun yanı sıra kapağından tutun diğer sayfaların işte herhangi bir kırışıklığı, kırıklığı, osu busu var mı ona bakıyorlar. Yine o sırt kısmındaki zımbanın tam olarak ortası, yani ortasına oturtulmuş mu, oturtulmamış mı? Bazen biliyorsunuz bu çizgi roman sayılarında mesela bunlar sonuçta fabrikasyon, matbaadan geliyorlar. O zımbaların bazı sırt kısmında mesela biraz böyle kayık olabiliyor. Mesela onlara bile bakıyorlar. Anlatabiliyor muyum? İşte bu sayfaların köşe kısımlarındaki yıpranma paylarına bakıyorlar. Yani çok ciddi anlamda sizin benim göremeyeceğimiz türden bir nasıl diyeyim size bir derecelendirme yapılıyor. Yani çok böyle ince detaylara ciddi anlamda bakılıyor. Ve dediğim gibi bu bir grup, hepsi bakıyorlar ve karar veriyorlar ve o şekilde derecelendiriyorlar bunları derecelendirirken.
Onun yanı sıra şimdi dedim ya, bu plastik içerisinde bu mühürleniyor. Ha, birisi sormuş internet sitelerinde bunlara, bu plastikler ayrılıyor mu? Yani çizgi romanımı çıkarmak istersem çıkarabilir miyim? Onlar da evet demişler. Bu mühürlenen plastik parçalar arkadaşlar tekrar ayrılıp içinden çizgi romanınızı çıkarabiliyorsunuz. Lakin şunu da belirtmişler. Artık onu nasıl bir özellikle yapıyorlar bilmiyorum ama bu plastiği kaldırırsınız demişler. Çizgi roman o derecelendirme etiketi bir bozulmaya falan uğruyormuş. O yüzden hiçbir şekilde o çizgi romanı mesela atıyorum derecelendirme yaptıklarında 9,5 vermişlerse o plastiği ayırdığınızda o derecelendirmenin hiçbir nasıl diyeyim yasal bir resmiyeti kalmıyor demişler. Onu artık muhtemelen bir tutkal falan yaptılar herhalde o etikete. O plastiği de çıkarınca o etiket artık yırtılıyor mu ne? Oradan o derecelendirmenin geçersiz olduğunu anlayabilirsiniz demişler. Nasıl ücretlendirme yapıyorlar? Ücretlendirme şöyle arkadaşlar. Bunlara yıllık üye de olabiliyorsunuz. Bir miktar para veriyorsunuz bunlara. Çeşit çeşit şeyleri var. Üyelikleri var bunların. Yani 40 dolardan 200-300 dolara kadar yıllık üyelik parası verebiliyorsunuz. Veya atıyorum ben üye olmayacağım, sadece işte bir çizgi romanım var, ben bunu derecelendirmek istiyorum diyorsunuz. O derecelendirmenin ücreti neyse onu veriyorsunuz. Onu verirken yalnız şöyle bir şey yapmışlar. Mesela atıyorum bir yerden kazara Superman'in birinci sayısını buldunuz mesela. Superman'in birinci sayısını derecelendirmek istiyorsunuz onlarla beraber. Tabii ki bu şekilde bir sayıyla gittiğiniz zaman onlara bu çizgi roman çok değerli bir çizgi roman olduğu için size ona göre faturalıyorlar. Yani normal bir çizgi roman sayısına 40 dolar istiyorlarsa derecelendirmeye, o çizgi roman sayısından sizden 300-400 dolar istiyorlar derecelendirilmesine. Çünkü dediğim gibi o çizgi romanı yarın gün sattığınız zaman derecelendirdikten sonra ciddi paralar kazanacağınızı tabii ki bu adamlar biliyorlar. Yani bir nevi dediğim gibi çizgi romanın değerine göre size farklı faturalıyorlar. Ve onun dışında arkadaşlar dünyaya bu hizmeti veriyorlar mı? Evet, veriyorlar. Tabii ki bizi ilgilendiren tarafı Avrupa. Avrupa'ya gönderirken ne kadar kargo ücreti veriyorsunuz? Bir veya iki çizgi roman arkadaşlar 60 dolar kargo ücreti. 3 ila 5 çizgi roman arasında 80 dolar kargo ücreti veriyorsunuz. 6 ila 10 arasında da 100 dolar kargo ücreti veriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça pahalı bir işlem olur eğer ki Türkiye'den bir takım çizgi romanlarınızı derecelendirmek isterseniz.
Bu amcalar aynı zamanda çizgi romanın yanı sıra arkadaşlar magazin dergileri ve action figürleri de derecelendiriyorlar. Onlar için de özel böyle mühürlenmiş plastik kutular yapıp onları da derecelendirme yapabiliyorlar. Çünkü 2000 yılında dediğim gibi bunlar sadece çizgi roman amaçlı kurdukları firma, tabii ki zamanla meşhur olunca insanlardan da talep gelince aynı zamanda yani magazin dergisini veya onun yanı sıra işte bir aksiyon figürünü, action figürü de derecelendirme yapıp mühürleyebiliyorlar. Ama dediğim gibi yani bunun burada hastaları çok. Şöyle söyleyeyim, ben görüyorum yani adam deli gibi mesela sadece derecelendirilmiş çizgi roman satın alıyor. Ve dediğim gibi bunun amacı yarın öbür gün olur bu çizgi romanı satacağınız zaman bunun bir kanıtı oluyor. Yani elinizde işte gösteriyorsunuz, diyorsunuz ki bak bu derecelendirilmiş, bunun işte değeri bu. Yani 10 üzerinden 9 vermiş amcalar buna. İşte bak kalitesi bu çizgi romanın bu diyorsunuz. Ve tabii ki de karşıdaki de bunu alırken sizden büyük bir güvenle, korkmadan, çekinmeden rahatlıkla sizden alabiliyor veya sizin istediğiniz parayı size ödeyebiliyor. Ve dediğim gibi yani gerekli bir firma mı? Evet, bence gerekli bir firma. Çünkü dediğim gibi yani etrafta bir sürü çizgi roman var ve bir sürü çakal insan var. Yani doğruya doğru. eBay'de bile bakıyorsunuz mesela adam çizgi romana mesela atıyorum 100 dolar istiyor. Çizgi romanı bir satın alıyorsunuz, elinize bir geliyor. Çizgi roman rezalet. Ama adam bakıyorsunuz çizgi romanı mesela demiş ki işte 10 üzerinden 9,5 veriyorum demiş. İşte yeni gibi demiş falan filan, kondisyonu için sallamış oldu sallamış. Ama tabii bu plastiğin içerisinde derecelendirilmiş bir şekilde gördüğünüz zaman fotoğrafta hiç düşünmeden korkmadan alıyorsunuz. Neden? Çünkü muhatabınız bu firma. Öyle bir konumda bu firmayı arıyorsunuz. Diyorsunuz ki kardeşim böyle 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 yani. Evet arkadaşlar, Uygar kardeşimiz geçenlerde dediğim gibi bana böyle bir mesaj atmış. Bu firma ile ilgili böyle bir video yapar mısınız demiş. Ben de buna dair sizlerle işte bir takım bilgileri topladım ve sizlerle buradan paylaştım bu firma ile ilgili. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.